Adı her ne kadar alışveriş günleri olsa da bu organizasyon aslında Çanakkale'mizin zaten güçlü olan sosyal ve kültürel yönlerini daha da ortaya çıkarmayı, kent yaşamına canlılık kazandırmayı ve el birliğiyle bu bölgede üyelerimizin rekabet gücünü arttırmayı amaçlayan kapsamlı bir kent hareketidir. Etkinlik süresince Çarşı Caddesi ve bölgesinde alışverişle birlikte kültür, sanat, sosyal etkileşimi iç içe yaşayacağız. Kıymetli Hazirun, çarşılarımız sadece ticaret yapılan alanlar değildir. Aynı zamanda sosyal ilişkilerin, dostlukların, dayanışmanın yaşandığı, müşterilerin anahtarlarını bırakıp çocuğuna emanet edebildiği, veresiye alışverişler yapabildiği, beklerken çay kahve içilebildiği yerlerdir. Çarşı bir şehrin kalbidir. İnanıyoruz ki bu kalp bugün yeniden daha güçlü atacak. Çanakkale'nin
Amacımız neydi? Gerçekten büyük sermaye karşı, alışveriş merkezi, zincir mağazaları karşılığında rekabet etme şansımız yok esnaf ve sanatkar olarak. Biz mevcutu nasıl hareketlendirebiliriz? Halkı buraya nasıl çekebiliriz? Esnaf, tüccarımız bu konuda halka nasıl indirim yapabilir derken gerçekten o kadar büyük destek verdiler ki herkes indirime katıldı. Herkes yapıyor. Selçuk Başkan'ın dediği gibi biz bunu bir kültür haline getireceğiz. Bir gelenek haline getireceğiz. Allah sağlık verirse gelecek yıl daha detaylı, farklı neler yapabiliriz. Ama şunu iyi biliyoruz. Biz bu işe girdiğimiz zaman ticaret odamızın önderliğinde beraber bütün siyasiler bize destek verdi. Belediye destek verdi. Kamu kurum kuruluşları destek verdi. Bunların hepsine teşekkür ediyoruz. Biz teşkilat olarak arkamızda bu gücü hissettikten sonra sırtımız yere gelmez. Açık söyleyeyim. Evet, birlik, beraberlik olmak zorundayız. Ayrışırsak bölünürüz. Biz bu memlekete hizmet etmeye çalışıyoruz. Görev süremiz boyunca elimizden ne gelirse bunları yapacağız. Bunun için Tekrardan söylüyorum, bu iş içinde olan ticaret odası, esnaf odaları teşkilatı ve destek veren herkese, esnaf teşkilatım adına, şahsım adına, esnaf odaları birliği adına teşekkür ediyorum. Hayırlı
günlerinde beraber olmak gerçekten çok güzel bir olay. Aslında ben de bu çarşıya yabancı biri değilim. Aslında böyle şeylerden biriyim yani az. 52 yıldan beri bu sokaklarda dolaşıyorum. Buranın tozunu, havasını, suyunu yutan bir arkadaşınızım. Dolayısıyla çarşının Çanakkale için ne kadar önemli olduğunu çok iyi biliyoruz. Çarşı demek sadece bizim Çanakkale için alışverişin yapıldığı edildiği bir yer değil de kentin aslında hafızasıdır burası. Çanakkale kurulduğu andan itibaren bu çarşı var olmuştur. Aynalı Çarşı var olmuştur. İnsanlar gelmiştir, gitmiştir, burada alışveriş yapmıştır. Her ne kadar şu anda alışveriş yapma yöntemleri, teknikleri değişse de yok işte internette, yok AVM'ler, şunlar bunlar ama bizim Çanakkale Çarşısı hiçbir zaman yok olmaz, ölmez ve her zaman için o dinamik yapısını korumaya çalışmıştır ve koruyacaktır. Özellikle bu tür etkinliklerle birlikte çok daha önemli olacaktır. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.